Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber global piyasalar, Bitcoin, kripto varlıkların alayı ve tabii ki de Borsa İstanbul vesaire vesaire diye video yapacağız. Buradaki olay tam anlamıyla piyasanın nereye doğru gittiği zaten aşikar. Yani Fed tarafı olsun, global piyasadaki ralliler olsun, Bitcoin tarafının geriye düşmesi olsun. Bunların çoğunu zaten anlattım, hatta anlatmaya da devam ediyorum. Kısa vade beklenilen trendler var, uzun vade, orta vade beklenilen trendler var. Amerika tarafındaki enflasyonla var vesaire diye gidiyoruz arkadaşlar. Burada aslında şunu konuşacağım bugün. Grafik anlamında çoğu şeyi anlatsam da global piyasadaki olayları da aslında buraya dahil ediyorum ki daha da kesin sonuçlar elde etmeye çalışalım. Kesin sonuç elde edemezsin ama kesinliğe doğru yaklaşırsın. Zaten bunu amaçlıyoruz sizlerle birlikte. Arkadaşlar Bitcoin tarafına dönmeden önce şu habere bakmak lazım. Normalde bu haberler ile ben çok fazla ilgilenmiyorum ama, ama BlackRock tarafından gelen haber gerçekten çok ilgi çekici aslında. Çünkü kendileri Bitcoin E T F başvurusunda bulundu. En büyük fon yöneticilerinden bir tanesi aslında kendileri ve o yüzden bu haber benim çok ilgimi çekti. Yani S E C tarafı dava açarken BlackRock tarafı ise Bitcoin E T F başvurusunda bulunuyor. Gerçekten çok çok ilginç olaylar. Yani birileri alırken birileri satıyor gibi bir muhabbet dönmeye başladı. Hiçbiri tesadüf zaten değil. İlla ki bir şeyler dönüyor ama şunu biliyoruz ki bizim burada istikrarlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Yani ne kadar çok pozisyon alırsan al, zaten Bitcoin'in yaptığı hareketler ortada. Ne kadar çok riski azaltırsan azalt ki kripto piyasasında riski azaltmak çok fazla mümkün değil. Global giderken kendileri beyefendi düşmeye devam ediyor. Ee, bir ara keyfini bozup yükselmeye kalkarsa zaten bekliyoruz. Hazırda hala beklemeye <laughs> devam ediyoruz. Kısa vade yirmi altı bin yüz destek konumu ve tekrardan da düşerse eğer yirmi beş bin iki yüzler destek konumu olarak görev görmeye başlayacaktır. Ee, şu an hala bu çalışmaya devam ediyor bu arada arkadaşlar. Hala hedefine kadar gitmedi. Beklentim hala daha yukarıdır. Hiçbir değişme yok. Kısa vade beklentimde yirmi altı bin yüzler tekrar gündeme gelebilir diye düşünüyorum. dört saatliğe bakarsan tekrardan al sinyali burada ufaktan gelse bile kısa vade çok fazla bir şey yok arkadaşlar ki zaten Amerikan borsaları da bugün kapalı. Bir de Binance tarafında inanılmaz haberler var. Binance Hollanda'dan çekildi. Bir de şöyle bir olay var. Binance İngiltere'deki kaydını sildirdi. Yani şu an Binance gerçekten bazı ülkelerden elini kolunu çekse de bazı ülkelerle anlaşmaya devam ediyor. Bu çok fazla sorun yaratmayacaktır. Sizinle beraber beklediğimiz tek bir şey var. Bu adamların para basması. Yani Amerika tarafının para basması henüz daha basmadı. Total tarafına bakıyorsun, hala trend devam ediyor ki buradan red yediğimizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolar endeksi ise sıkıntılı bir konumda, yani destek konumuna kadar geldi. Aslında beklentim şu noktanın da aşağısında bir şekilde sarkması. Bu saatten sonra çok fazla emin değilim. Şuraya kadar emindim. Bu saatten sonra emin değilim. Artık zaten bayağı geriye çekildi. Buradan tepki alıp bir kere daha denerse kripto varlıklarda bir düşüş olur ama bundan sonraki hareketinde ise kripto varlıklar dolar endeksini takip etmeye başlar diye düşünüyorum. Euro dolar tarafında bir yükseliş zaten vardı. Yavaştan kar alma kurumuna zaten geldi. Şu seviyeye kadar geriye çekilirse şaşırmamak lazım. Kripto paralar da bundan biraz etkilenebilir arkadaşlar. Burada önemli olan taraf Bitcoin tarafının ayrışması. Yani global evet gerçekten gitti, hatta ralliler yaptı.
Ama Bitcoin takip etmedi. Bundan sonra bunun globalden ayrışıp kendi başına yükselmesi lazım. Neden yükselsin? Bir, zaten geride kaldı. İki, hacimi çok düşük. Her an bunu yukarıya vurabilirler. Üç de arkadaşlar BlackRock tarafından bile böyle değişik haberler geliyorsa Bitcoin tarafındaki ilgi hala tükenmedi. Hala bunlara karşı bir ilgi var belli ki. Piyasanın beklentisi yirmi beş baz puan faiz artışı ama onun dışında ise enflasyon A B D tarafında gerilemeye devam ediyor ki bu adamlar bu işi gerçekten başarıyor. Altın tarafı günlük bazdaki trendin aşağısına doğru sarkmaya başladı arkadaşlar. Bu biraz risk oluşturacaktır zaten. Bir de Türkiye tarafındaki olayları konuşmak lazım. Çünkü artık toplantı yaklaştı. Artık Türkiye faiz artışına geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar ki beklenti zaten bu şekilde. Faiz artarsa ne olur? Araçlar, evler, dolar, T L vesaire vesaire ne olmaya başlayacak? Çok basit bir şey anlatmak istiyorum size arkadaşlar. Faiz artarsa gerçekten Türk lirası sahte de olsa bir değer kazanacaktır. Dolar T L biraz da olsa geriye doğru çekilecektir. Toplantıya kadar dolar T L böyle kalır, hatta biraz daha yukarıya çıkar ama ardından toplantıdan sonra ise dolar T L artık yavaştan geriye doğru çekilmeye başlar. Ama maalesef bir süre sonra dolar T L tekrardan yukarıya doğru tırmanmaya başlayacaktır. Yani kalıcı olmayacaktır. E, tabii ki faiz artışları devam edecekse ki benim beklentim devam etmesi, dolar T L artık çok fazla yukarıya doğru çıkmayacaktır arkadaşlar. Bir süre sonra sabitlemeye çalışacaktır. Kısaca Amerika'nın yaptığı sistemi biz şu anda yapmaya başlayacağız. Yani faiz artırarak, işsizliği artırarak, piyasadaki paraları çekerek T L'ye biraz olsa değer kazandırıp insanları rahatlatmaya çalışacaklardır ama şu an tabii ki bu böyle olmuyor. Dolar T L sabitleşecek, hatta ufak ufak yukarıya tırmanacağı için fiyatlarda çok fazla artış beklemiyorum ben. Araç olsun, ev fiyatları olsun. Sonuçta dolar T L sabitliyorsa ve faiz artışlarına geçiliyorsa artık fiyatlar hızlı bir şekilde değil, yani para basıldığı dönemdeki gibi değil de yavaş da olsa çıkış zaten sürer ama ama eski mod olmayacak. Yani eskiden üç kat uçacak, dört kat artacak pandemi döneminden sonra diyorduk ya, şu an o mesele olmayacak arkadaşlar. Bu, bu saatten sonra fiyatlar yavaşlar ama tırmanışına kaldığı yerden devam eder. Çok fazla zaten patlak olmayacaktır. Yani ben şunu biliyorum, adam araba alıp satıyor, alıyor yedi yüzden bir milyona satıyor, sonra arabayı geri almaya kalkarken bir milyon ödeyerek aynı arabayı geri alıyor. Yani saçma bir sistem vardı. Artık bu yavaşladığı için biraz olsa rahatlayacağımızı düşünüyorum. Yani bunu da siyasi tarafa çekerseniz arkadaşlar çok söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü siyasette bir alakası yok. Faiz artışı var, bunu konuşuruz. Dolar T L konuşuruz. Sistem nasıl işleyecek diye konuşuruz. Bak, onun dışında bir şey konuşmuyoruz arkadaşlar. Şimdi kriptolara tekrardan dönmek istiyorum. Bu Tether'ın dominasındaki daralan üçgen yapısına bakarsan hala aşağı yönlü kırılmadığını zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu andaki yapı bu şekilde. Beklentim aşağı doğru sarkması ama son bir hareket gelecekse eğer kripto varlıklarda, yani son kez bir long patlatmak istiyorlarsa şu noktaya kadar gider. Bundan sonra tekrardan aşağı doğru bir anda dönmeye başlar. Tek mum dediğimiz olay da gelmeye başlar diye düşünüyorum. Zaten Bitcoin'de herkesin beklediği bir konum var. O da yirmi dört bin üç yüzlü seviyeler. Buraya kadar inerse herkes longa abanmaya başlayacak. Kısa vadede kırılan bir trend var. Şu anda pozitif gözüküyor. Total tarafındaki düşen trend çalışmaya devam ediyor. Bitcoin tarafındaki trendler çalışmaya devam ediyor. Bizim rahatlamamız için şu yapıdan kurtulmamız lazım. Yani şuradaki yapıdan kurtulmamız lazım. Bunun için de şöyle yirmi yedi bin yüz elli seviyesini yukarı yönlü aşmamız lazım ki artık biraz olsa riski ortadan kaldıralım. Bakın zaten şu yapıya çok benziyoruz aslında. Gidiyoruz gidiyoruz sonra bir anda aşağı dönerken hop bir anda komple aldığını burada geri vermeye başlıyor. Aslında beklentim bu şekilde değişmedi. Altcoin'lerdeki inanılmaz fırsatı biz burada zaten değerlendirdik ki hala değerlendirmeye devam ediyorum. Bu trendten kurtulduktan sonra artık altcoin'lerde bir nebze de olsa rahatlama bekliyorum. Tabii o zamana kadar daha da eziyet çektirmeye devam edecekler maalesef. Twitter'ı ne olur takip edin çünkü her şeyi buradan anlık olarak yayınlıyorum arkadaşlar. Üst tabakada olduğumuzu zaten belirttim ki zaten buradan ben onu açayım arkadaşlar şöyle. Bakın düşen bir kanalımız vardı Bitcoin tarafında. Hala da işlemeye devam ediyor kendisi. Üst tabakaya çok yakın olduğumuz için riskten bahsettim aslında arkadaşlar. Bayağıdır da aşağıya temas etmiyoruz, haberiniz olsun. Yani bir kere de aşağı temas etmek isterse şu anda tam vakti. Nereye kadar düşürüyor bizi? yirmi üç bin altı yüze kadar geriye çekebiliyor. Yani buraya kadar düşerse burada artık long bile açarım yani. Siz düşünün ne kadar iyi bir fırsat olduğunu. Bakalım yedirecekler mi? Beklentilerin arasında zaten bu yok. En azından düşecekse de şöyle yirmi beş bin iki yüzlere kadar bir kere daha temas eder diye varsayıyorum ama onun dışında Bitcoin tarafındaki pozitifliğimi korumaya devam ediyorum. Yani ne kadar çok karşı olursa kullanım sonuç olarak ayrışan bir hareket vardı. Sonuç olarak ekstra düşen Bitcoin vardı. Bunun toparlaması her zaman gelmiştir. F T X batışında bile geldi. Şu anda da ben bunu bekliyorum. Golden Ratio Fibonacci indikatörümüze bakalım arkadaşlar. Bakın burada beyaz ortalama bayağıdır çalışıyordu. Artık oradan destek falan alıyorduk burada gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar burada aşağı yönlü kırıldı. Zaten risk başladı otomatik olarak. Rahatlamak istiyorsak yirmi yedi bin seviyesi burada şu an gözüküyor. Biz buna yirmi yedi bin yüz elli diyelim. Daha da garanti olsun. Arkadaşlar bu da beş günlük Golden Ratio Fibonacci. Bakın beyaz ortalamayı test etmesek de aslında bayağı yakın konumlardan döndüğümüzü görebiliyorsun. Şöyle haftalık baza geçelim sizlerle birlikte. Haftalık bazda burada bir kesişim olduğunu görüyorsun aslında. Ee, mesela geçmişte bakınca arkadaşlar burada da kesişim yapmıştı aşağı yönlü. Beyaz ortalama kırmızı ortalama aşağı yönlü kesmişti ve rally başlamıştı. Şu anda da aynısını aslında görüyoruz. Bir kere yaşandığı için buna çok net bir sinyal aslında demeyeceğim. iki haftalıkta da beyaz ortalama var. iki haftalık Golden Ratio Fibonacci'de beyaz ortalama var. O kısmın da test edildiğini görüyorsunuz. Yani şu anda problem gözükmese de hala inatçı olan bir taraf var. O da arkadaşlar Amerika tarafı, maalesef S E C tarafı inatçı olmaya devam ediyor. Yani yirmi yedi bin seviyesi P Cycle indikatörüne göre de kırılması lazım ki direkt olarak trendi tekrardan yukarı yönü döndürmeye başlayalım. M R Ribbon tarafında aşağısına sarkmamamız lazım arkadaşlar. Bakın mesela burada aşağısına sarktığı gibi bir anda aşağı yönlü tek mum geliyor çok sert bir şekilde. O yüzden dikkat etmek lazım. Şu anda sınırdayız. Artık bayağı daraldık. Buradan dönmesi lazım. Bak, haftalık bazda korkutan bir olay var. O da şu R S I tarafı ama onun dışında stokastik R S I'ye bakarsan da bayağı al konumuna kadar geldiğini görebiliyorsun. Yani yavaştan rahatlamaya doğru geçeceğimizi ben düşünüyorum Bitcoin tarafında da. Petrol tarafında düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Bu petrol olsun, doğalgaz olsun vesaire vesaire.
Bunlar tırmanışa geçtikten sonra Amerika tarafında tekrardan enflasyon patlağı verilmeye başlanabilir ve bu enflasyon patlağını kullanarak faiz indirirken bile arkadaşlar, faiz indirirken bile enflasyon artıyor vesaire vesaire muhabbetini yapabilirler. Piyasaları fazladan çıkarmayabilir. Yani örnek veriyorum üç x çıkacaksak bir buçuk x çıkarız ve aşağı doğru düşmeye başlarız. Yani bunlar da şu anda konuşulması gereken tehlikeli senaryolar. Nasdaq tarafı kar alma konumuna doğru yavaştan gidiyor zaten. Bu noktaya temastan sonra artık herkes satmaya başlayacaktır ve aşağıda kalan ne varsa ona doğru para akmaya başlayacaktır. Bunlardan bir tanesi altın, bunlardan bir tanesi Bitcoin olduğunu biliyorsunuz. Evet, daha fazla konuşacağımız bir şey yok. Yakında M X C etkinliği son buluyor. Ödülleri ben zaten Telegram adresinden sizlere vereceğim. Analiz Fan Token kanalının Telegram adresinden vereceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.